İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Gözaltı morluklarımız yüzümüzde yorgun bir ifade bırakıyor. Peki bu ifadeyi temizlemek mümkün mü? Bunun tedavisi nasıl olmalıdır? Konuyla ilgili ayrıntıları dermatoloji uzmanı Doktor Bilal Bulut'la konuşuyoruz.
Gözaltı morlukları özellikle genetik faktörler ve çevresel faktörlerden kaynaklı oluşabilir. Uykusuzluk, tütün ürünleri, alerjik durumlar ve zamanla yaşla beraber göz çevresindeki yağ dokusunun azalması ve gözaltı derisinin incelmesine bağlı olarak koyu halkalar, morluklar ve çukurlar oluşabilir.
Peki bunların tedavisi mümkün mü?
Evet, tedavisi mümkün. Özellikle hekim tarafından değerlendirildikten sonra göz çevresi mezoterapi ürünleriyle ya da lazer uygulamalarıyla ve hastamız uygunsa gözaltı dolgu uygulamalarıyla tedavi yapılabilir. Özellikle mezoterapi uygulamalarında ortalama 2 ila 4 seans arasında yapıyoruz. Hastaların durumuna göre bu 2 hafta ya da 4 hafta aralıklarla uygulanıyor. Göz çevresindeki derinin daha sık olmasını sağlayan, morlukları açan mezoterapi ürünleri tercih ediyoruz. Eğer hastanın göz altında ciddi bir çukuru varsa bu ışık kırılması nedeniyle göz altının daha koyu ve yorgun görünmesine neden olabilir. Böyle durumlarda da hyaluronik asit içeren dolgular uyguluyoruz. Bunlar ilk seansta özellikle az miktarda düzeltiyoruz. Daha sonrasında hyaluronik asit su tutma kapasitesi olduğu için zamanla o bölgeyi dolduruyor ve hastalığın 2 hafta sonraki kontrollerinde ihtiyaç varsa tekrar gözaltı ışık dolgusu uyguluyoruz. Temel amacımız oradaki çukuru doldurmak. Esasında deri rengine çok fazla etkisi olmuyor. Çukur efektini kaldırdığımız zaman morluk biraz azalıyor. Fakat derinin kendi rengi devam ettiği için ek olarak mezoterapi ve lazer uygulamalarından faydalanıyoruz.
Işık dolgusu sonrasında hastaların hamam ve sauna gibi sıcak ortamlardan uzak durmaları öneriliyor.
Uygulama sonrasında özellikle hastaların günlük yaşamındaki aktivitelerini değiştirmesi öneriyoruz. Özellikle uykusuzluk, tütün alışkanlıkları, alkolden uzak durulmalı. Hekim tarafından uygulanan uygulamalar sonrasında da ödemler ve şişlikler olabilir. Bunların geçici olabileceğini ve kaygılanmamaları gerektiğini anlatıyoruz. Özellikle dolgu uygulamaları sonrasında hastaların sıcak ortamdan, hamam ve saunadan uzak durmasını önermekteyiz.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz.